Bak neyse. Ayağa kalkalım da. Şunu bir deneyelim. Tamam. Hey selam, ben Erdem. Bugün sizlerle Minecraft ama tek chunk. Evet, tek chunk arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem göstereyim. Oyun buradan sonrasını çıkmaya izin vermiyor. Sandığımız var. Sonra bir point alalım da. Sandıktan elmas falan çıktı. Güzel. Tek chunk oynuyoruz arkadaşlar bu videomuzda. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar abone olun. Ne diyeyim? Ee, bak şu an bir tane video yüklendi arkadaşlar. Bu da One Block Part bir. Evet biliyorum bazı şeylerin Part ikisi Part üçü gelmiyor. Bir neden sonucu, bir sebep sonucu arkadaşlar. Onlar, o dünyalar siliniyor. Ee, neden siliniyor onu söyleyemiyorum. Şaka şaka. Neden siliniyor onu ben de bilmiyorum. Hmm, şöyle hemen bir crafting masasından kazma yapalım onu. İnşallah alt tarafta taş vardır. Evet var. Alta doğru kazmak istemiyorum. Böyle çok taş kazdıktan sonra arkadaşlar inşallah gideceğiz de. Arkadaşlar bakın sizin için farklı farklı modlar denemeye çalışıyorum. Ama siz benim için abone olmuyorsunuz lan. Abone ol lan hemen bir tane abone ol lan. Abone olmazsan işin biter oğlum senin. Ya hemen şimdi abone olursun ya da bir daha beni bulamazsın. Oh my god. Şu demirleri alalım. Demirler işe yarayacak. Allah ne zor. Bir tane daha. Envanter koruyor. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Envanter koruyor. Açayım envanter. Arkadaşlar bunları da Kerem'le çekecektik ama Kerem giremedi dünyaya, saçma sapan bir şekilde.
Açtık. Şöyle hemen sonra demirleri topladık. Birazcık fırın. Şimdi taş toplayalım ama buralar kazılmıyor. Oo, diamond. Demir kazmayı bir yapalım. Onları da alacağız da. Buranın kazılması çok saçma. İyi ki crafting table almışım arkadaşlar. Crafting table. Şöyle hemen yakmak için çubuğumuz da var. Odunumuz da var. Kömür var mı ya? Kömür. Kömür yakarız olmazsa. Biraz daha demir var ama kazılmıyor. Neyse ya, o kadar demire de ihtiyacımız yok. Zaten elmasımız var. Elmas kazacağım şimdi de. Keşke biraz fazla odun toplasaymışım. Şunu şöyle yapalım. Ee, bir tane demir kazma. Hızlı geliştik aslında arkadaşlar. İki tane mi? Bir tane daha var. Şöyle arkadaşlar korkumdan hemen. Aa, kova, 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 kova. Bir, iki, oradan bir tane daha. Mis kazası kadar. Bunu aşağı doğru kazayım diyeceğim de kovalar. Hemen yapmak için. Yemedik, yemedik. Bam, bam, bam. Suyu alalım. İnşallah suyu alabiliyoruz. Yerler evet. Megaton, megaton, ne oldu lan? Şunun üstüne koyduk diyeceğim de gene mi? Spawnerlar çok kötü ya. Açalım bakalım şimdi bomboş. Amatis, amatis toplamayız. Amatis çok severim. Burada sandık mı var? Evet. Kazamıyorduk. Blocukum var mı? Blocukum evet. Amatis seni yok etmek zorundayım. Oo, diamond. dört diamond'ımız oldu. Dur, kömür ve biraz da ok. İyi, hemen bir elmas kazma yapalım diyeceğim. Dur.
Al zaten su. Ee, şöyle bir içeri bir dalalım. Boğulmadan hemen. Evet, çok güzel. Ben şunu takarsam çok güzel olacak. Ee, tak tak. Tamam, taktım. İki tane şeyden bir tanesini bırakalım. Şuradan açalım deliği. Aa, boğulmayalım. Neyse ben yine hızlı olayım da. Boğuluyorum galiba, evet. Boğuluyorum. Hızlı olursa arkadaş. Oo, piramit. Güzel. Evet, tamam. Evet, on yedi tane elmas, yirmi sekiz tane altın kemik. Onları boş verin arkadaşlar. Evet, o iki tane büyülü altın elma. Bir tane de büyük kitap var. Daha göremedim isminin ne olduğunu. Neymiş? Koruma. Güzel. Şey bulursak basarız korumayı da. Sıkıntı yok. Şimdi balıklarını bırakalım. Seni bırakalım. Seni bırakalım. Tamam. Şunda elma var. Altın ne yaparız? Onu da evet, nedir? Nedir da su koyabiliyoruz mu? Evet, tamam, şöyle aktifte. Evet, blaze var. Olur. En azından su koyabiliyoruz. Daha doğrusu gerçek nether olmadığı için. Evet, de koymadım mantık. Oğlum altına su koysam bir şey yapamayacaksınız ama ya. Altına su mu koyalım yani? Bunu mu istiyorsunuz? Allah suyu. Zaten orada su var. Telefon lan, ben nereye kazdım ha? Ee, ya Rabbim. Evet. Ne olur. Çık çık. Gir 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 gir. Çok güzel. Ya yanlış yaptım. Böyle su koyacağım, tamam, bunlar ölecek. Vallahi ateş misiniz? Gelinsene, ne oldu, gelemiyorum. Oha lan Blaze. Evet dün. Neyse. Yavaş yavaş inelim diyecektim.
Şuralarda bir yerlerde su var. Şu tarafta. Şu tarafta kazarsak canımız biraz daha az gideceğini düşünüyorum ben. Lan atlayamadık oraya. Evet. Yine yine hasar yedim. Burada zaten su var. Telefon, megafon. Evet ya, burada biraz hasar yiyeceğiz. Ha, şu alayım mı? Hey, benim nasıl aklıma gelmedi. Tamam, gelin lan şimdi ama lütfen canım az, canım az, canım az, canım az. Evet, evet, bir tanesini öldürdük. Oh my god, ucunda kaldım, ucunda kaldım. Ucunda kaldım, yeminle ucunda kaldım bak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, yemek yemem lazım. Headshot. Oh, vuramadım. Çıktı. Çıkmadı. Sandığı alabilir miyim ne olur? Biraz vakit verirlerse arkadaşlar. Evet, altın iki tane netherite külçesi. Ee, şunları boş ver. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Canım dolursa. Ee, ee, ama ölecektim zaten, o belliydi. Tamam. O elini vuruyorsunuz siz? Ulan. Bana bir tane daha geldi. Çık lan buradan. Evet, bir tane daha geldi. Çok güzel. İyi, topluyoruz. Ölerek de olsa yapıyoruz yani bir şeyler.
Dur bak üstünde zıplıyorum do. Doğmuş. Ben gidiyorum o zaman, yeterince topladım mı? Doğmuş, doğmuş, doğmuş. Ee, beyler arkadaş olabiliriz bak. Gelin. Öldü, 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 öldü. Canım çok az. Bir tane daha son. Dostum arkadaş olabiliriz. Neden yapıyorsun? Gel arkadaş olalım bak. Gel bak. Bak sen bana vurma, ben sana vurmayayım. Şöyle bir şey yapmam lazım. Ben suyu şu an almam lazım. Şunun kaynağını bulabilirse ya. Oh my god. Oh my god ya. Çok sıkıntı oldu. Neyse neyse neyse. Ben bir tekrardan Blaze'e ineceğiz. Sonra direkt hemen altımıza doğru kazmamız lazım. Ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Altına su koyduğum zaman gebereceksin dayısı. Adam ol lan. Adam ol lan. Adam ol lan. Hayır ya. Ya şu insan da şunlara su koyar. Dur. Dostum. Kılıç. Seni almam lazım. Gel. Aa saldırmıyor. Aa lan bu bizi korumamız için koymuşlar. Aa biz cani bir şekilde <laughs> öldürüyoruz. Kaç tane? yirmi tane. Zaten demirim varmış da. Ha demir set çekebilirim. Elmas göğüslük yapalım. Şundan yapalım. Bir tane de pantolon yapalım elmas. Şöyle. Evet. Güzel olur. Ha olmazsa demir balta yapak. Böyle her şey. En azından tam şey olsun. Tamam. Bir tek su sıkıntımız var. Ama ben şunu halledeceğim zaten. Ee, yarım kalp. Yarım kalp. Güzel, kötü değil. Yarım kalp. Ben su alabildim ya, nasıl şükür. Ee, can kaybetmemek istemiyorum. Ne olur hızlı git biraz.
Bak arkadaş olabiliriz bak. Ee, sen uğraşıyorsun. Hadi ya, müzik diski çok zor kırılıyor. Uhu, pasta diyarına geldik. Kadar kötü. Bunun içinden şöyle bir inmek istiyorum ben. Hey. Hey canım. Lan burası neresi? Orman tapınağına geldik. Çok değişik yerlere geliyoruz artık. Lan oğlum ben ne var? Ne oldukça değişik yerlere geliyoruz bak. Stronghold mu? Hadi. Lan inmiyor. Hayır, aşağı düştüm lan. Oğlum <laughs> bak çok korkunçtu. Ee, ben burada ne yapacağım? Buradan da mı aşağı ineceğim? Ama çok korktum. Aşağı düştüm diye. Oo çok güzel. Oo, hem de bayağı güzel. Sonra buradan da aşağı inecek. Evet. Ee, ha şimdi. Evet, çok güzel. Keşke yapmasaymışım bunları. Altınlarla pek işim olmaz. Aa, elmam var mı? Evet, altın elma. Aa, yerim yok ki. Böyle birazcık altın aldım benler. Şimdi şunları normal altına çevirelim zaten. Pislik altınımız oldu derken, aa, crafting table'ım yok. Ana, neyse şunları lava bir atalım da. Onları bile değil, hepsini atma. Bunu korumayı da atıp da nerede basacaksın? Sen dur, sen de dur. Netherite'la da bir iş olmaz. Sen de, sen de git. Sen de git, sen de git. Sen de git, sen de git. Sen de git, sen dönüştür. Sen de git, sen de git. Tamam arkadaşlar, böyle güzel. Şunu ben yine ne olur ne olmaz diye şuraya. Aa, netherite yanmıyor değil mi? Evet, geldi kendine. Şunu kıramıyor muyuz? Kırarsın.
Hayır. Arkadaşlar adım doğum günü hediyesi olarak gözüküyor. Siz ona bakmayın. Normalde adım, adım biliyorsunuzdur herhalde. Aa lan ne oluyor? Lan oğlum buz tutmuş. Ne diyorum ben oğlum bu? Zaten burada su var. Bak buz tutuyor lan. Aa yürüdüğüm yerler buz tutuyor. Lan suda yürüdüğüm yerler buz tutuyor. Ne var oğlum bu botta? Aa ayazda yürüyen var. Nereden kazdıydık lan biz? Oğlum korkuyorum bak şeyde. Buradan mı kazdık? Oh my. Aa bak buralar şey olmuş. Aşağıda su var. Evet şimdi şuralarda bir yerlerde biraz ender. Aa bak şimdi büyü basabiliriz işte. Şimdi büyü basabiliriz işte arkadaşlar. Çok güzel fırsat bak. Dur spawner kırmayı. Spawner kırmayı. Git git git. Bak vurduğunda kendin öleceksin. Tamam şimdi ne var? Çarp var. Şöyle yapacağız. Sonra bu ne? Kırılmazlık var. Bunu da böyle yapacağız. Sonra ateş boyutu. Bunu da böyle yapalım. Aa yedi istiyor. Aa büyük şey. Büyük şişesi var mı? Oo netherite kılıç. Lan keşke netherite kılıca bassaymışım. Lan oğlum. Gitti benim kafa gitti. İki tane vurdum onun neyse. Ee ben şimdi nasıl X P kazacağım? X P kasacak bir yer yok. Şunlardan X P. Neyse şu anlık böyle bir devam edelim. Hayır. Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Kurtuldum lan. Ben şöyle hepsini bir çevireyim. Neyse bu kadar yeter. Çalışmazsa şunu kırsana. Çalışmazsa ağlar. Ben aslında şöyle bir şey yapabilirim. Evet şimdi dört taneyle bir tane crafting table yapabiliyorum. Aslında iki tane daha odunla da Şöyle bir tane çubuk yapabilirim. O crafting table'ı böyle koyup kendim elmas, ha, elmasım vardı. Lan oğlum elmas çıkmadı mı şu sandıktan? Almamışım ki. Elmas balta da geldi bak. Ne güzel. Bundan kendime bir tane oğlum aldım ya ben. İki tane elmas. Ben daha ne diyeyim dayı ya vallahi. Neyse elimizle kazıracağız artık. yirmi iki dakikada bitiriyoruz lan tekrardan oyunu. Ama inşallah açılır ya. Açılır herhalde. Hadi kır artık. Ha kırıldı lan. Bir şey olmaz. Şöyle hizalı bir şekilde koymak istiyorum ben. Şöyle biraz. Evet, evet bak iyi ki yapmışım bak. Evet açılmadı ya. Neden açılmıyor? Neyse arkadaşlar siz bunu bitirin sayın. Açılmadı. Açılsaydı zaten beni biliyorsunuz. Ben normalde gizli bir yerim var ki. Neyse arkadaşlar açılmadı. Hadi aldığımıza doğru. Oha lan. Bir şey var. Neyse arkadaşlar bu videonun da bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, açılsaydı zaten beni biliyorsunuz. Ben şu an gitmiştim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.